Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üç ay sonra neredeyse dört ay olacak. Yeni video yayınlayacağım. Videomuz hmm, evet, takım arama butonunda yine video yapacağız. Bir dakika dur, takım arama kodu nerede? Heh, aşağıdaydı. Bir anda karıştırdım. Bulamadım. Bakalım hangi bot gelecek. Ama bot bot da mı gelecek? En sonki içerik e, takım arama tuşu içeriklerimizi izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur, burada çok fazla bot geliyor. Yani oynayamayan oyuncu geliyor, bot değil de. Hadi hazır ver, daha iyi arama. Hem ben buna inanıyorum, iyi oynar bu. Görev yapalım diyor. Savaş topunu değiştirse. Sürekli bir şey sp spamlama. Evet tamam ya, savaş topunu değiştirmemi istemedi. Evet, bu sefer iki tane şans vereceğim bunlara. Önceki videomda ya veriyor muydum bu şansı? İkinci şansı. Vermiyordum herhalde. Dört ay geçti. Nereden hatırlıyorum? Bu harita ne? Savaş topunda böyle bir tane harita mı vardı? Tamam, ultimde olsun, bittiler. Ben ne yapıyorum? Vallahi bunda kazanacak gibi. Çok iyi oynama. Bu çok iyi oynuyor. Bu güzel oynuyor. Diğerleri gibi bot oynamıyor o kadar. Ah vallahi doldu ultim. Ya. Üf, bu haritada savaş topu mu oynanır ya? Asıl bu haritada melodi mi oynanır? Zaten savaş topundayız. Hani boş bir tane harita olsa gol atılır da melodi ile. Bu haritada atılmaz işte. Net bu adam çıkacak bu arada ben çıkana kadar. Ah şimdi çıkıyor hemen. Bak izle şimdi, hemen like atar. Atar mı? dört kez ölmüş, sıfır kill almış.
Üye arıyor. Neyse ikinci bir, bir şansı vermeyeceğim ya. Çok fazla şey olsun ki daha üç dakika olmuş videoya başlayalı. Herkesle oynayalım. İnşallah aynı kişi gelmez. Ya tam da şeyi değiştirecek. Neyse noob geldi. Knockout. Tam merhaba spamlamana gerek yok. Allah'ın noob'u. Vallahi şimdi kabul etsem. Bu bana diyecek niye şuradan çıktın, iki, iki saat istek atacak, o yüzden kabul etmeyeceğim. Hadi hazır ver, daha ne bekliyor? E kiti alacağım. Sonra kaybedeceğiz. Neyse. Kasarım tekrar. Ben bunun kupasına da bakmadım. Bir dakika lan, ünvanına da bakmadım. Ünvanı varsa iyi oynuyor gibi bir şey. Yani ünvanı varsa iyidir. İyi gibi. Tamam lan, biz bununla kazanacağız. Kazanırsak ikinci şansı veririm ben buna. Sonra arkadaşlık isteğimi dedim çıkarım. Hadi oğlum. Şov yap. Yani ben... Neyse ya. Buna bir tane daha şans veremeyeceğim. Diğerlerini de alacaktık. Emz kostümü çıktı. E yine destansı. Bak son ekranda bekliyor. Beklemeyecek. Yakınlarla birlikte dört savaş yaptınız. E, nasıl? Ben bununla dört tane savaş mı yaptım? Ben bununla dört kez oynadım mı? Noob gelecek tekrar bak eminim. Ne tekrar o gelecek.
Ama noob gelmeyecek, ben knockout'tayım. Ama o, o da knockout'ta olabilir, ben knockout açtığım için. Hadi knockout'ta takım arayan hiç kimse yok mu? Hiç beceriksiz yok mu? Ama neyse, şu ana kadar gelen bütün hepsi becerikli oynuyor. yedi yüz. Bir daha yedi yüz. O zaman en büyük silahımı alıyorum ben de. Evet, ben iyi oynayacağım bunlarla. Vallahi noob noob dedik, prolar geldi. yedi yüz kupa. Uyansana. Uyandı yarabbim. İnternet. Bravo. Vuramadı ki dedim, anında vurdu. Niye ben yüksek kupalı aldım bunları uyuyup? Mal oldum. He, ben şeyin karakterin ismini unuttum. Neyse boş ver. Evet, şimdi hemen takımdan dağılıyorlar, ayrılıyorlar. Hadi görüşürüz. Arkadaş çıktı, sonra ben de çıktım. Adam bir karakter seçiyordu. Anında iki tane arkadaşı da çıktı oyundan. Hem takımdan çıktı. Ne oyundan? Hadi be, iki yıl beklemek zorunda mıyım? Ben niye Nani ile bekliyorum ki? Al oğlum işte Leon'u ya. Leon'un full level. Leon'u al. Niye on onlarla oynuyor? Niye Melody alıyor? Ya da çift hesaplama hesaplaşma mı açsam çift? Bakayım çift hesaplaşmada gelecek mi? Anında geldi. Hayır, bin kupalı adam gelmesin. Mofi. Tamam baba, sana güvendim. Seçiyorum Shelly'yi.
Yenilirsek var ya. Ayvayı yedim. Şelim zaten bin kupa yapamıyordum Şeli'yi. Ası ne olmuş lan bu botlara acaba la? Botları almışlar herhalde bu takım arama butonunda. Artık hiç bot gelmiyor. iki yüz kupalı, sadece iki yüz kupa altı kupaları olan. Ya konuşamadım. Sürekli bin kupalı, yedi yüz kupalı iyi oynayan oyuncular veriyor. Ya da dur şimdi bunun aksesuarı falan vardır, kaçalım ben. Brom kaçsana artık. İzliyorsun sanki Orhan Tepecen ya. Ya ya. Hop. Lan öyle. Yaşıyorum. Bizim adamı da tek bıraktım orada. Ay öldü. Neyse ben de kaçarım. O kadar ulti içereyim, çalda bekleyeyim ben. Birisi gelirse aksesuarım da var. Bittiler. Gelmediler be. Ay ne aksesuar mı giymişsin Tara'ya. Oluşum acaba içeri mi girsek şuradan ultili şeli mi ya? Bak şimdi sen yardır öyle. Adamlar sana isim burun. Durma artık orada. Brom sen oraya yakın dur, atlasın üzerimize. <laughs> Neyse. Şimdi çıkıyorum hemen. Kim daha önce çıkar? Tamam o zaten son ekranda bekliyor. Artık alayım şu Leon'u. Yanlışlıkla tek girdi. Neyse eşleşmeden nasıl bir adam gelir? Eşleşmeden gelen adama da bakalım. Bonnie geldi. Acaba nasıl oynuyor?
Neyse bu taktik taktik yok. Battal Gazi taktiği. Tam Battal Gazi taktiği her zaman işe yaramaz. E beni bırak artık. Allah Allah. Bak şimdi bu. Essela. İs. Ben basarım. Merhabalar. Yok ben karışmayayım, benim adam öldü. Oğlum da al. Al oğlum hepsini. Evet aldı. Alttan yer açayım da belki alttan kaçar. Byron çok vuruyor. Byron'u indirelim bence. Ya, ay ben senin Byron gibi. Yes. Dislike attım. İşte randomlarda sizin takımınızda olanlar bazen toksit olabiliyor. Efsanevi gelse şaşarım zaten. Neyse tamam, bu sefer takım arama butonuna basacağım. Bu son maçımız olacak. Bu gelen son oyuncu olacak. Acaba kim gelecek? Heh. Tam istediğim. He lan, bir de onlarda yazabiliyormuşuz. Sohbet sessiz sohbet sessize alın demedi orada. Onların takımına. He, onların takıma geçtiğim için o yüzden. Birazcık kafayı çalıştırsam aslında her şey olacak. Edgar. Aa, net bu toksik. Ed Edgar Kral ya. Toksik. Toksik. Kesinlikle ben oradayım. Ben burada yokum. Ya da neyse.
Wow, çok pro. Emoji attı, çok pro. Kaç lan, bunlar seni deşer. Bunlar seni yener. Bas oğlum. Bas oğlum. Hadi Edgar Reis kral be. Edgar baba be. Ama Edgar'ın takım arkadaşı işte. O bizi bitirdi. Oğlum ayağını görmüyor musun sen orada? Kör taklidi mi yapıyorsun? Evet, son maçta da üçüncü olduk. dört kupa geldi. Evet, bu video da bu kadar. Sonraki videonun konusu ne olsun? Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.